Deminden beri Windows düğmesine basıyormuşum ya. Şerefsizim bak CTRL'nin hemen iç tarafa doğru Windows tuşu var. Ne, bak ne kadar salağım ben ya. Şimdi saygıdeğer arkadaşlar verdiğiniz bilgilerin hepsi bir boka yaramaz ya. Türüjenmiş, yok zehirmiş, yok az bir şey biber ek üstüne, yok biraz kaşar rendele, öyle virüsün amına koyayım lan öyle virüs mü olur amına koyayım. Yok iki domates kes, biraz biber dök. Nasıl türüjen, nasıl hack yapıyorsunuz lan siz? İlk önce çökeltmek istediğin sitenin... ...direkt adminine bayan ile gideceksin. Adamla buluşmak için adres alıp... ...evine gidip amına koyacaksın onun moruk. Ne sitesini sikeyim. Direkt adamın evine gideceksin amına koyayım. Kapısına battal Battalgazi'nin torunu... Vanku gibi gideceksin. Akuvva yapacaksın amına koydumun oğlu. Ver lan bilgisayarı diyeceksin. Al sana hack moruk ya. Allah <laughs> Allah. Neymiş yok biraz zehir fışkırt, az şey yarak tozu koy, yok iki tane domates sapı rendele, adı da hack yapıyorum. Ya bırakın bu işleri moruk ya. Yani, yani az bir şey ot biraz LPG koy, yok mazot dök. Nereden bulacaksın onları moruk ya? Her site para istiyor belli bir şeyden sonra. Söyleme sayıptır diyor, bir 70 euro yollayın salalım diyor. Neymiş? Türüjen, at, yok bilmem ne. Öyle tarif mi olur moruk ya? Direkt kapısına gideceksin amına koyayım. Utku'nun sitesi var değil mi? Tak Utku'nun kapısına gideceksin hmm. böyle zıplayacaksın kafayı kodun mu tutturacaksın aşağıya alıp bilgisayarın camdan atıp geleceksin moruk olay budur bitmiştir işte ya. Aynalı'nın sitesi var. Aynalı dediğin göççünün teki moruk ya. Komple sitesi olsa ne olur ama. Van'da askerdim diyor. Komandoydum diyor. Pis piyade. He? Ne diyor? Beni hackleyin. Hadi basın bu nike şimdi. Yiyin baba fingoyu yani. Bırakın bu işi. Hem senin anlattığın antivirüsler bir boka yaramaz. Wolf valla. Senin anlattığın antivirüsler bir boka yaramaz moruk. Senin o kaliteli dediğin antivirüsün adı nedir? Ben sana antivirüs tarifi vereyim de moruk öğren işi öğren yani. Valla hani yarın öbür gün biri sorarsa böyle şey kalma yani. Ya moruk yok yok Utku senin o not 32 dediğini kurdum ben bilgisayara. Adam modemi söktü götürüyor. Adam bilgisayarın ekranını söktü götürüyor düüt yapıyor galiba diyor bilgisayara hacker girdi. E amana ha koyayım modem gitti modem modem. Öyle bilgisayar virüsü mü olur moruk ya? Oturmuş çekirdek yiyor amana koyayım. Ben chat yapıyorum virüs çekirdek yiyor. Amanı sikeyim öyle virüs programının. Aleykümselam pisco Çakaya, Çahaya, Çuya. vallahi virüs programı dediğin kurnaz olacak moruk ya. Virüs yaklaşırken ötecek amına koyayım. Bunlar nasıl virüs programı moruk? Koymuşsun oraya. Adam bilgisayara giriyor, içeriği omuzlu yamana koyuyor, her şeyi götürüyor. Allah <laughs> Ya yok Wolf Wolf o sen bir siki dedin. Ne sikiydi onun adı? O virüs programı hangi sikiydi? Kapa siki. Ya kapa siki kurdum moruk. Amına koyun moruk. Yeminle kurdum bak şerefsizim. Kapa kurdum moruk. Çay dolduruyorum. Ulan bir at sesi geldi amına koyayım Ne <laughs> yapıyor? O ne lan dedim. Eve at geldi amına koyum. Amını siktiğim reklam yakalamış at sesi çıkarıyor. Öyle virüs programı mı olur moruk ya? At gibi kişniyor amına koyayım. O değil mi kapasiki? Kapasikiyle mapasikiyle olmaz mı moruk? Delikanlı adam virüs programı kullanmaz moruk. Ne yapacaksın? Yav avast moruk avastın ölüsünü sikiyim. Kurdum onu amına koyayım moruk. Bir ışıklar yandı atom bombası falan çıktı. Dedim ne olur Ruslar mı saldırdı amına koyayım? Meğer iki tane reklam yakalamış götveren. bir de diyor ki türüjen olabilir diyor ne yapalım. Ananın amını yap bana soruyor koydumun virüsü. Lan bana ne soruyorsun ben akıllı olsam zaten sana bırakmam kendim yakalar sikerim anasını onun virüs gibi. Ya yok moruk yok avast mavast hepsi tırıvırı ya. Ya bana delikanlı program bana sormayacak kardeşim. Panik yapmayın diyor. Ne yapalım diyor? Ananın amını yap. Yakaladın atı, At gitsin işte amına koydum. Baktın gen çat şöyle kenara çek sikeyim amına koyayım. Var o şey bunlar yani. Teknikle falan olmaz bu iş. Almayacaksınız. Para vermeyeceksiniz. Çay konuşuyor moruk. Şerefsizim çay var ya. Ölürsün gülmekten. İngiliz çayı. Safkan İngiliz çayı demledim amına koyayım. Yemin ederim. İşte durum böyle. Ama hiç kırlık diyorsanız benden öğreneceğiniz çok şey var arkadaşlar. Yani karşı tarafın virüsünü, karşı tarafın bilgisayarını nasıl alırsınız? İki dakikaya anlatırım şerefsizim. İki dakikaya karşı tarafa giremezseniz suratıma tükürün. Şerefsizim bak. <laughs> Alı iki dakikaya bilgisayarını alırım. Şerefsizim iki dakikaya bilgisayarını alırım bak. Bak şu an sana bir net sitattan, net sitattan bir şekil yapacağım. Tamam mı? Sana moruk, iki Bedford egzozu, iki tane eksantrik mili buradan. Yemin ederim bilgisayarının üstüne Nastravya yazarım. Net stat yaparım moruk ya. Net stat net yaparım arkadan. Yeminden var ya feka master boyu koyarım onun üstüne. Az bir şey turşuluk domates falan böyle dökerim moruk. Sikerim onun bilgisayarından duman çıkartırım ya. Ne olmuş ki? Kalkmışsınız burada teknik öğretiyorsunuz site basacaksınız. Ne işiniz var? Aa, büyük çekmeceli cadı hoş geldin. Ee, nasılsın gülüm benim? Sana şurada nadide çiçeklerimden bir tane. Buyur. Evet, büyük çekmecenin kaliteli cadısı geldi valla. Yemin ederim. Yahu, e, aleykümselam canım. E, turşuyla hack yapılır kardeşim. Turşu kalitedir. Turşunun suyunu içeceksin. Tert bir gaz çekeceksin moruk. Zaten sen karnının derdine düşeceksin moruk. Midende var ya patlamalar olacak yani. Senin hacklemekle ne işin var? Bırak gitsin moruk ya. En kaliteli adam, Niki'nin şifresini bütün cemaata veren adamdır moruk. Ya Cadıcık nerelerdesin? Gülüm görüşemiyoruz ya. Valla ara sıra bakıyorum senin tesise. Evet. Bravo moruk. Aynen öyle. Valla aynen öyle. Ne olmuş ki yani? Ne yapalım moruk? 50'nin yarısı 25 o da bizde yok ya. Ne yapacağız ki yani? Yap